Herkese arkadaşlar, bugün sizlerle bir duyuru videosuyla daha beraberim. Ee, duyuru videosu dediğim yani öyle bir duyuru videosu değil. Ee, şey olarak duyuru videosu. Ee, e, kanalda biliyorsunuz ki ben Furkan'la beraberdim. Ee, Furkan'la video çekiyorum. Artık Emir de biz kanalda, yani bilmeyen varsa Lost Gamers'ı ben buraya bir duyuru videosu atmıştım işte. Ben Emir, Muhammed falan diye bu kanaldayız diye. Artık öyle değil. Ee, ben e, ben Emir dur bir dakika. Ben Emir bir de Furkan bu kanaldayız arkadaşlar. Ee, o videoyu da hemen atacağım. Bunu söylemek için kısa bir video yapayım dedim. Bu akşam zaten bir tane de Survival Games videosu atacağım. Ee, artık kanal aktif yani. Hiç video atamıyordum ama artık atmaya başlayacağım. Aktifiz. Ee, öyle işte bir duyuru videosuydu. Ee, bu arada bağış yapmak için aşağıda PayPal adresim var. Ee, bağış yapabilirsiniz oradan da. Ee, evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız yorum ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.